Elon Musk iki bin yirmi başkanlık seçimleri öncesinde A B D Başkanı Biden'ın ekibinin e, eski Twitter yönetiminden isteklerini ifşa etti. Musk, Twitter'ın Hunter Biden'la ilgili çıkan haberleri sansürlediğine yönelik belgeleri paylaştı.
Everyone. We're gonna have a, an option the, in the option selection.
Twitter'ın yeni sahibi Elon Musk işte başlıyoruz dedi. Eski Twitter yönetiminin A B D Başkanı Biden'ın oğluna uyguladığı sansürü ifşa etti.
Three areas of foreign policy. And it's ten years away, and then ten years goes by and nothing happens.
iki bin yirmi yılında A B D yeni başkanını seçmeye hazırlanırken aday Joe Biden'ın oğlu Hunter Biden'ın bilgisayarı çok konuşulmuştu. O bilgisayarda babasının konumunu kullanarak yaptığı anlaşmalar olduğu iddia edilmiş, sosyal medya platformları da bu konuyu sansürlemekle suçlanmıştı. Musk, Twitter yönetiminin söz konusu haberleri nasıl sansürlediğini ifşa etti. Olayı anlatması için de gazeteci Matt Taibbi'yi seçti. Taibbi, Twitter dosyaları başlığıyla Biden'ın ekibi ve Twitter yönetimi arasındaki konuşmaları paylaştı. Buna göre seçim döneminde Biden'ın ekibi istedikleri tweetlerin silinmesi için platformdan olumlu geri dönüş aldı. Hunter Biden hakkındaki haberlere güvenli değil ibaresini ekledi. Ancak aynı taleple giden cumhuriyetçilere eşit davranılmadı. Twitter'ın o dönemdeki C E O'su Jack Dorsey, daha önce de Hunter Biden hakkındaki haberleri sansürlediklerini itiraf etmiş, bu kararın hata olduğunu söylemişti.
At least uh, three areas of foreign policy.
Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg de yapmamız gereken bir şey yaptık diyerek sansürü kabul etmişti.